Hizmetkarlık yaparsan diyor. Ya niye göz olsa anlatmayayım ya.
Ben dinliyorum.
Yo bana güldü bana.
Anneme gülüyoruz.
Nerede kaldım?
Alt, altı sene hizmet yaparsan.
Nerede kaldım? Altı sene hizmetkarlık yaparsan diyor, e, helal ederim. Altı sene hizmetkarlık yapıyor.
Bir elmayı ısırdı diye.
He, altı sene
Çüş.
Tam ben bunu çekiyordum, elimden düştü telefon, yarı kaldı.
hizmetkarlık yapıyor buna. Ana işçilik, işçilik yapıyor.
Yarıda kaldı yani.
Doluyor, de hakkı helal ettin mi?
Tüh baştan silindi herhalde ki.
Yok diyor. Benim diyor bir de kör, topal, gözü görmeyen, kulağı işitmeyen bir kızım var diyor.
Dinle dinle, gülme Şükran.
Onu da alırsan diyor, nikahı alırsan diyor, helal edeceğim diyor.
Bu ısırdı, elmayı ısırdı, haram ısırdı diye. Ne, Müslümanlık ne kadar ince.
Onu da kabul ediyor. Onu da kabul ediyor. Tamam diyor. Ondan sonra alıyor, düğün oluyor, gerdek gecesi.
Ha.
Bir bakıyor ki kızda ne körlük var, ne topallık var, ne bir şey var.
Öyle mahsus demiş.
<laughs> Tam Şaban.
Dediği babasına diyor ki, ben diyor böyle böyle yaptım diyor, ben diyor kabul etmiyorum diyor.
Dur.
Sen böyle böyle, ben topal dediysem harama ayağını uzatmadı. Kör dediysem harama bakmadı.
He.
Ee, e, haram, haram yemedi.
Güzel demiş.
Ben bunlar, bunları kastederek söyledim. Ondan sonra kabul ediyor kızı.
Oh.
Ondan biz diyor böyle bu mezhebin insanları izliyor. Bu, bu alimin diyor mesela İmam-ı Azam Ebu Hanife mezhebinden.
Şimdi nerede öyle onları düşünen?
Bu mezhebimizin imamı bu şeylerle kabul etmiş. Yani bu mezhebin şeyi biz şeyi mesela mezar kabir sorusu var. Dinin kim?
İslam,
Dinim İslam, kitabım Kur'an, Rabbim Allah.
Kur'an, Allah.
O da kimin mezhebindensin? İmam-ı Azam Ebu Hanife. Kimin peygamberisin? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
İyi ya, hiç zorluk çekmezsin. Şak şak cevap verirsin. Cennete gidersin.
Ondan sonra bu kabir sorusu, sual, menkir ve menik kabir, kabir soruları var.
Ben onları hep ezberledim.
Eğer bunları bilirsen öldü müydü? Başına hoca geliyor mezarın başına.
Dinle, iyi dinle şimdi ciddi.
Mezarın başına hoca geliyor, diyor ki
Bunlar gerçek Şükran.
millet hep gittikten sonra hoca o mezarın başında telkin veriyor.
Hiç öyle rast gelmedi ki bilsin.
Siz anlamazsınız bunları. Ya Zarif, Fatma'dan doğma, baba ismi yok.
He?
Fatma, Fatma'dan doğru, doğru, doğma Zarif.
Dinliyor musun oğlum?
Melih, me, me, Münker melekleri geldiği zaman sorarsalar,
He.
Rabbin kim derse Allah dersin, peygamberin kim derse Hazreti Muhammed Mustafa dersin, e, kimin mezhebindensin derse İmam-ı Azam Ebu Hanife, kitabın kim derse Kur'an-ı Kerim dersin.
Baban, babası gibi hoca. Babası hocaydı ya.
Bunları böyle böyle mezarın başında ona hatırlatır.
Emine am, şey dedem, babanın babası otuz beş sene imamlık yapmış camide.
Eğer bunları meleklere, sorgu sual meleklerine bunları diyemezsen, bunları diyemezsen Kıyamet gününe kadar böyle o mezar sana bir cehennem çukuru olur böyle.
Onun için bu falcı Gülizar çok biliyor.
Çukur olur böyle. Eğer bu suallara, bir suallara cevap verirsen böyle gideceğin yeri böyle camın açık olur, böyle gideceğin yeri seyredersin. Ya kabir azabı. Allah kabir azabından emin eylesin.
Amin.
Kabir azabı bunlar.
Amin, amin. Amin inşallah.
Ya.
Ben onları biliyorum. Ben Kur'an kursuna gittim.
Biliyorum onları biliyorum ama
Ya biliyor tabii ki Kur'an kursuna yolladım onları ben.
dinle, dinle. Dinle.
Ja, selber schuld.
Adamın
Ich habe damit
Bizim
birisi
angefangen.
ailede bilmeyen yok ki bu dini bilgileri.
Susun be ya! Was hat er gesagt, die soll gar nicht so die Tür aufmachen.
Allah'a şükür.
adamın birisi köyde yaşıyormuş.
Soll da weggehen. Ben seviyorum erzählt.
Çobanlık yapıyormuş adam birisi. Çobanlık yapıyormuş adam birisi köyde. Bekarmış. Bekarlıktan iyice canı yanmış.
Babanın dili çözüldü.
Demiş ki köylüye, beni everirse demiş, devamlı çobanlığınızı yaparım demiş.
Baba.
Evermezseniz ben bırakıp gurbete gideceğim demiş.
Aha, ilk defa duyuyorum.
Tamam demiş. Sen everek demişler. Evermişler. Adamı, adam birkaç ay sonra yine köyü terk edip gidiyor. Gidiyor bu on iki sene gurbette çalışıyor. üç lira para kazanıyor. üç lira para kazanıyor.
Bak Şükran ger- gerçekten güzel dinle bunu bu.
on iki sene üç lira.
Bak bir dinle.
üç altın kazanıyor.
Çok güzel.
üç tane altın kazanıyor. O devrin kim bilir nasıl parasıysa.
Bunu ben biliyorum. Anlattı bana çünkü.
Üç tane altın kazanıyor. Diyor ki bu bana yeter diyor artık diyor.
Ja, es war ein Glas Milch, ein Haus.
Döneyim gideyim köyüme diyor. Memleketime gideyim diyor.
Selim hiç duydun mu bu?
Gelirken, gelirken ormanın içinde bir sakallı çıkıyor önüne.
Bak dinle.
Ya, annem demek ki oradan sakallı adamı buldu.
Ya bir sus ha dinle. Ha dur.
Hangi sakallı adamı bulmuş kız?
Ya laf arap karıştırma tamam.
Öyle, öyle, öyle bir sakallı adam mı bulmuş ana?
Zamanında sakallı adam görmüş de.
Bak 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 nereye çekiyor?
İki kere görmüş.
Aa.
İki kere görmüş hayalet.
Nerede? Kim bulmuş değil ya. Sakallı adam çıkıyor diyor ki,
Şükran ölümden kurtulunca.
diyor ki İnsanoğlu diyor nereden gelip nereden gidiyorsun diyor.
Ah.
İyi dinle.
Ay pardon.
He.
Bana diyor bir altın verirsen diyor sana bir akıl öğretirim diyor.
Das kenne ich schon.
He, o sakallı adam. O ne diyorsun kulağına be?
Ta
Nerede kaldın?
Bana bir altın, sana bir altın veririm, kulağına bir şey, akıl vereceğim.
Kulağına bir şey söyle. Kulağına mı söylüyor?
He, tamam hayır sus.
<laughs> Ayşe kulağına fısıldadı.
Şimdi deva Şimdi bozmayın o şeyi.
Şimdi
Ayşe anlatsın.
Nerede kaldın? Nerede kaldın?
He.
Zuhal
Ha?
bana bir altın verirsen sana bir akıl vereceğim.
dinle Zuhal.
Akıl vereceğim he.
Hiç dinlemiyorlar.
He, Zuhal dinlemiyor.
Buradan giriyor, buradan çıkıyor.
Dinliyor dinliyor.
Çok da biliyor.
Zuhal sen de gerçekten dinle çok güzel.
Bana şey bana diye bir altın verirsen diyor sana bir akıl veririm diyor. Ben bunu radyodan dinledim, radyodan.
Sen olsan vermezdin altınını.
He?
Sen olsan vermezdin altınını.
Erkeksen verme.
E, ben bunu radyodan dinledim. Öyle gelişi güzel değil. Bunu da aşağı yukarı var ya, yet, aşağı yukarı altmış sene önce dinledim. altmış sene önce.
Tamam hadi devam et.
Bana diyor bir altın verirsen sana diyor bir akıl öğretirim diyor.
Ay çok merak ettim ne akıllıymış.
Bak dinle.
Sen, sen bu akıllı, akıllı şimdi öğrendi miydi? Ha, ben onu biliyorum dersin.
Tamam dur.
Demiş ki
He, Şükran bırak şimdi dinle.
e, ve altını veriyor. Diyor ki ya bu ihtiyar adam diyor. Ben gencim diyor. E diyor işime gelirse diyor. Gelmezse diyor.
Dinle.
Nerede kaldım? Nerede kaldım?
Ay sen ikide bir nerede kaldım deme ya.
Baksana kulağına bir şey söylüyor.
Vallahi bir, bir dinliyorum ben.
Ha dinliyor.
Çok merak ettim çünkü ne akıl.
O kulağına ne diyor? Kulağına ne diyor?
Das hat gar kein Ende.
He.
Ne diyor Ayşe kulağına ne dedi?
Sonu yokmuş diyor.
Aman.
İyi din, iyi
Ne diyor?
Sonu yokmuş
dinle.
Ich bin ja vor die
diyor.
Yok.
Übersetzerin.
Yok.
İyi dinle diyor, sonu yok dedi.
Ya yok. Var var. Sen bir dinle.
He.
İyi dinle diyorum, iyi.
He.
Yani.
Nerede kaldım şimdi Şükran?
Şey, ben gencim demiş.
Nerede kaldım?
Ben gencim demiş. He. Ben gencim demiş. Eğer demiş bu altını demiş verirsem hoşuma gitmezse diyor. Bir yumruk bunun elinden alırım diyor altını. Veriyor. Altını veriyor.
Ayşe.
Vade yetmeden diyor insan ölmez diyor. Vade yetmeden insan ölmez diyor. Ya değil ben biliyordum bunu diyor. Şimdi senin sözüne getireceğim bunu.
Dur dinle.
Ben onu bileyim.
Bunu senin sözüne getireceğim. Ben biliyorum, ben biliyorum diyorsun.
Tamam.
He.
Yok be.
Önceden diyordun, önceden. Senin bu biliyor, biliyorum kelime getireceğim. Sen diyor, ben diyor, ben onu diyor biliyordum diye. Vade yetmeden adamın öleceğini ben biliyordum. Biliyordun ama değil, para verip de satın almadın diyor. Biliyordun ama değil, para verip de satın almadın diyor. Adamın gırtlağına yapışırken adam kayboluyor. Adam kayboluyor. Eyvah bizim para gitti.
Şükran dinle ya. Ay sen de ha.
Bir altın diyor gitti. Ya dinle, ya dinlemiyorlar.
Ha, tam dinliyor dinliyor.
<laughs> O el neydi? Korktum.
Ne korkuyorsun?
He. Tam devamını getir Allah'ını seversen ha.
Ay.
Hadi.
Bis hierhin fällt.
He. Dur şimdi.
Adam kayboluyor.
Bir lirası gitti kaldı geriye iki.
Wer weiß, wie lange seine Geschichte dauert.
Adam kay. Bu nesi böyle?
<laughs> Ağladım da birden gülmekten.
Ha gözünün yaşını sildi güleceğim diye.
Nerede kaldı?
<coughs> Güleceğim diye ağlıyor.
Ayşe şu ağzını, ağzını götürme oraya ben.
Ben onu biliyorum biliyorum dedi. Ben onu biliyordum biliyordum.
Ay Ayşe sen biraz ileri git. Onun kulağının dibinden.
Vade.
He.
Ben diyor, sen de biliyordun ama diyor, para verip de satın almadın diyor.
Bir lirası gitti, üç lira kazanmış ya.
Ay kim bunu yanıma oturtturdu ya?
Ayşe öte git ya. Bak çekerim seni ha.
Ayşe sen de sabahtan beri telefonda başladı zaten.
Aklısın ha.
Se Selim yer mi
Enbiya diye.
Ondan sonra adamın gırtlağına sarılırken adam kayboluyor.
değiştirseniz?
Eyvah diyor, bizim bir Altın gitti.
Bir lira gitti.
Bir altın gitti diyor. Adam düşüne düşüne gelirken
Dur.
bir bir beldeye geliyor. Bir belde yani bir köye geliyor.
Orada da orada da ne varmış biliyor musun?
Sallama ayağını.
Bir susuz Afrika'nın böyle sulu susuz şeyleri var ya, e, vadileri var ya.
Ku-
Orada bir kuyu varmış.
<coughs> Ay.
Kuyuya her haneden bir tane adam salıyormuşlar aşağıya.
Ja, da geleceğim çok oldu. Yani voll der Silvester.
O e, orada e, su geliyormuş.
Der erzählt immer noch.
E, e, günlük şey, senelik su geliyormuş.
Ich will doch nur, dass er seine Mutter endlich mal redet.
Adam saldı ama giden adam bir daha geri gelmiyormuş.
Deswegen bin ich witzig. Mama hat
Kelle gidiyor.
Kelle gidiyormuş.
Fragen, wo er nicht so viel geredet haben.
Bir sene sonra ya ne, nerede
Mach doch kein Fernsehen.
Ya sen <clears throat>
kaldın?
Bir şey diyor ama şuna kızıyordum laf dinlemiyor diye.
Ya, ne, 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 anlatıyorum.
ya tamam dinliyor dinliyor.
Ay vallahi dinliyorum.
Nerede kaldın?
Ha dinliyor. Ama Selim dinliyor. Söyle.
Ben Selim'i anlatmıyorum ki onu anlatıyorum.
Vallahi dinliyorum.
Ha tamam o da dinliyor.
Ya dinliyordum. Niye lafımı kestin be?
Dinliyor dinliyor.
Ben dinliyorum de Selim anlatsın.
Hatta kızıyorum.
O değil ki ben biliyordum diye. Bir, bir, ne, neyi biliyorsun sen?
Yok onu demiyor, onu demiyor.
Hiç de bir şey bildiğin yok.
Anlat hele anlat he.
He.
Nein, ben biliyorum.
Ha.
Ha bak ha ben biliyorum diye bak.
Bırak sen bunları şimdi.
Sen de de.
Yok sana demedim. Buna kızım ben dinle, dinlemeyi seviyorum ya.
Ee gideceğim ha.
He.
Ondan sonra adam
Ayşe yer değiştirin.
oraya e, o, o günde padişahtaymış sıra, adam salma sırası. O, o havalenin en zengin adamındaymış.
Ya dinlesene ya.
Ee oğlum sinirlendim ha.
En en zengin adamdaymış sıra, adam salacak ki su gele kuyuya.
Yer. Ya gülsün o, boş ver ya. Onda gülme hastalığı var.
Ondan sonra adam geliyor, bir boru elinde adam tellal çığırıyor.
Öküz.
Jetzt nur Selima.
İşte bugün sıra şeyde e, falanca ağada sıra, bunun yerine kim bu kuyuya inerse şu kadar servet verilecek.
Pa. Oo.
kırk katır dolusu altın, servet, şu kadar servet verilecek, bu kadar şey olacak.
Oo.
Ula adam düşünüyor, düşünüyor, diyor ki ya diyor, bir lira verdik diye bir akıl öğrendik ya diye. Vade yetmeden adam ölmez diye. Ben buraya bir gireyim bakayım diye ne olacak diye. Adam diyor ki ben girerim buraya diye. Aşağıya inecek ya.
Parası gitti ya.
Adam diyor ben gireceğim diyor. Tamam diyor. Adamı salıyorlar aşağıya. Ondan sonra daha adamın o bir lirası gitti ya. Daha o, daha o me, me, şeye, o köye gelmeden önce ihtiyar bunun önüne bir daha çıkıyor. Bir daha çıkıyor.
Aa.
Diyor ki Sana diyor bir akıl daha öğreteceğim, bir lira daha verirsen bir akıl daha öğreteceğim diyor. Ula diyor tam adamı yakaladım diyor. Öyle verirken diyor o bir liramı da geri alırım diyor.
Aynı adam bir daha çıkıyor önüne. Hızır hızır. <clears throat>
Ben şimdi o şeyden unuttum. Bunun kulak şeylemesinden unuttum.
He, he şimdi e, sonuna şey yaptı. Ben de farkındayım.
He. Şimdi o o daha o havaliye gelmeden ihtiyar bir daha önüne çıkıyor. Diyor ki bir altın daha verirsen sana diyor bir akıl daha öğretirim. Ula diyor tam yakaladık diyor. Nerede kaldım ki?
Tamam sen ona bakma ya.
Ya sen anlatınca anlat, şimdi gideceğim ben zaten.
E, iki de bir sen de.
Ama
Öf.
Daha ne kızıyorsun ya Ayşe'nin yüzünden.
bunu bunu ben buna ben bunu biliyorum demesi ben buna getiriyorum.
Ya sen ona kafayı takma ya.
He o onu çoktan unuttu o. Sen niye anlattığını o zaten unuttu.
He bırak ona tınlamıyor.
Ha. Ondan sonra diyor ki tam yer bulduk diyor.
Sabah benim başıma patladı senin yüzünden.
Şimdi diyor o parayı verirken diyor gırtlağına yapışırım diyor.
Ya yaşlıymış ya.
O bir liramı da alırım diyor.
Hört mal zu, das ist interessant.
Tamam diyor. Ver bakayım parayı diyor. Diyor ki gönül kimi severse güzel odur diyor.
Ya.
Gönül kimi severse güzel odur diyor. Hemen parayı verirken gırtlağına yapışırken adam kayboluyor. Eyvah bizim iki lira gitti diyor.
Ya.
Biraz, biraz daha giderken biraz daha giderken adam önüne bir daha çıkıyor.
Bir tane kaldı altın.
İhtiyar.
İşte bir tane kaldı he.
Bir lirası kaldı.
Die Geschichte ist mit diesem Rad.
Diyor ki bir lira daha verirsen sana diye bir akıl daha öğretirim diyor.
Was jetzt ich sag hier.
Üç lira kazanmış ya.
Ula diyor şimdi ben tam diyor zamanını buldum diyor.
Wenn er einmal anfängt, das hat
O iki liramı da geri alırım diyor.
Ja, was
Hadi söyle bakalım diyor. Diyor ki sabrın sonu selamettir diyor. Ya ben bunu biliyordum ya o değil. Biliyordun ama para verip de satın almadın diyor.
Sen de kafayı ona takma ya.
Ich hab gesagt, dass das nicht stimmt.
Nerede kaldım şimdi ben?
O sabrın sonu selamettir.
Ha.
Ha. Oh.
Para verip de satın almadın diyor. Ondan sonra adam artık eyvah gitti paraları gitti diye o köye rast geliyor.
Gitti. Altınlar gitti, gitti.
O köye geliyor işte o.
Dur sus. Ha e, o kuyuya inecek şimdi.
Ha şimdi diyor ki anasına satayım diye bir lira verdik akıl öğrendik ya diye.
Ja, die ist voll sauer jetzt. Da geht's dir.
Ben de bu kuyuya bir gideyim bakayım diye. Neyin nesi diyor. Ben gireceğim buraya diyor. Hadi gir bakalım. Adam paldır küldür bir ip bağlıyorlar adama.
Kuyunun dibine iniyor.
Adama dibuhu gidiyor aşağıya. Bakıyor ki orada bir Arap kızı var, bir de beyaz kız var orada.
Bir... Oh.
Onlar durmadan kavga yapıyormuşlar. Soru soruyormuşlar. Onlar ikisi.
Bir...
Nerede kaldım ya?
Ya bir kızı karıştırma. Sen karıştırıyorsun ortalığı.
İkide bir soru sor.
Anlatacaksan doğru anlat. Sinir oldum ha.
İkide bir soru soruyorlarmış.
Allah Allah.
Diyor ki,
Şimdi ben cevap vereceğim ona. Ben anlatacağım gerisini.
diyor ki, diyor bunlar o bir beyazından Arap durmadan kavga yapıyormuşlar.
İkisi kavga yapıyormuş hep. Sen mi güzelsin ben mi?
Şey eğer soruları o inen adama diyor ki Bak diyor şuradaki kelleleri görüyor musun diyor. Aşağıda bir sürü kelle varmış.
Hast du gesehen?
Demiş ki sorumuza iyi cevap ver demiş. Eğer demiş sorumuzu bilirsen seni bu, bu, e, bu dağ su hiç kesilmeyecek.
Bile
Devamlı akacak.
kelle de gitmeyecek.
Eğer bilemezsen kırt gitti kellelerin yanında.
Kelle.
Aynı Ramazan senin.
He, ondan sonra Arap soruyor.
Dur.
Diyor ki bu mu güzel diyor, ben mi güzelim diyor.
Kann ich zugehören.
Şimdi Arap soruyor oraya ona. Gönül, gönül diyor kimi severse güzel odur diyor.
<laughs> Para verip satın aldı ya.
Arap diyor ki bak dedi benim dedi dedim nasıl çıktı diyor. O şey beyaz olan ben güzelim diyor. Ben güzelim. O Arap da demiş ki gönül kimi severse güzel odur demiş.
Doğru.
Ondan sonra adamı bağışlamışlar. Demiş ki serbestsin.
Oh.
Hadi dile bizden ne dilersin? Demiş ki benim geldiğim yere gönderin demiş. Bir daha da bu dev, buranın suyu kesilmesin diyor.
Padişah şey verip
Adamı yukarı alıyorlar. Adam bir de paldır küldür geliyor. Ya ne oldu falan derken diyor ki bir daha suyu kesilmeyecek işte falan.
su akmaya başlıyor.
Adama kırk katır altını yüklüyorlar.
Altın.
Cambur cumbur Kalederi'ye geliyor.
Develerle. He.
Geliyor kapıya geliyor bakıyor ki karının yanında bir tane erkek yatıyor yatakta.
Camdan bakıyor.
Ula diyor bak bizim karı adamını bulmuş diyor. Tabancayı çıkarıyor vurmuyor diyor hele diyor. Sabrın sonu selamettir hele dur bakalım.
Bir akıl aldık ya diyor.
Sabrın sonu selamettir hele dur bakalım diyor. Ondan sonra bir de görüyorlar onu. Oğlum diyor baban geldi, baban geldi diyor.
Mhm.
Gidiyor kucaklaşıyorlar. Ondan sonra ben geldiydim.
E dur bakalım, dur, sabrın sonu selamettir diye söylesene.
Dedi ya.
İşte şey işte ondan sonra ben geldiydim bilmiyorum ne oldu.
Dedin mi? Hani ama bir tanesini anlatmadın, birini. E, unuttun. Sen de hayır, ikinciyi anlattın.
İşte o kadar başka yok.
Üçüncüyü anlatmadın.
Oho sen aynı aynı Şükransın.
Tabii. Nein.
Hadi.
Ben biliyordum.
Ne oldu demedim mi ben o sabrın sonu selamettir diye.
Öyle şey olur. Adam ne güzel o saçını döktü.
Sabretmiş adam.
Müthiş yanıltıyor.
İki
Ich hab doch gesagt, der wartet auf Punkt.
Ben oradan geldiydim. Bilmiyorum gerisi ne oldu.
Sen şimdi bunu kaç sene önce mi dinledin radyoda?
Nein, damit er Ich weiß.
Bu altmış beş sene önce.
Uygun mu geldi Selim?
Ya gelmiş var.
He.
Tabii doğrudur çünkü o zaman üç liranın değeri çoktu.
Tabii.
Nasıl?
üç liranın değeri çoktu o zaman.
Hem de eskiden e, paralar altınmış. <coughs>
Bir süte ev alınıyormuş diyor Ayşe.
Amma falcı Gülizar gibi amma da biliyormuşsun ha.
Beş liraya, beş liraya Eyüp Sultan'dan beş liraya kırmızı lira ama.
Ya hadi bakalım ne anlatacak.
O kırmızı lira var ya eskinin padişahlarının. Eskiden padişahların zamanında para altınmış, altın lira.
Dieses Haus haben die auch irgendwie
Beş liraya altın, bir rahmetli babam değil ki Eyüp Sultan'da beş liraya şey vardı diyor.
Biliyordur babam.
Ev vardı diyor.
Oo, beş liraya.
Almadığıma pişman oldum diyor. O devirde nerede beş tane, beş tane altın nerede?
Aa.
Şimdi gerçekten bu evi de mi bir süte almışlar zamanında?
Beş tane köy.
Ya bu evi bizim bu Alman e, bir süte e, evi, bu evi şey yapmış, tapu da şeyde çıktı.
Neyse işte.
Mhm.
Ya vermiş.
Ya borcu varmış, borcu işte.
Bak lanetteki kız.
Hangisi o?
Das şarkı söyleyen.
E, dur bakayım bir.
Dur bir ya.
Aha.
Bu mu neydi o Sıla?
Sen otur.
Na, die
Ya.
Ay çok da, o da çok açık giyiniyor ya.
darf doch gar nicht Musik Ja.
Niye mi?
Die darf doch gar nicht Musik.
İçi içeri.
Ja, Musik çalıyor.
Nerede kaldıydım şimdi?
Şey dedin.
Şu Ayşe'nin kulağıma dediklerini söyle bakayım, ne dedi?
Ne bileyim ben.